Oyun nasıl bitecek peki? Biz nasıl bitireceğiz daha doğrusu? Kadim mi gerekiyor illaki? otuz saniye soul point var ha. Dikkat edelim. Soul'u bırakmayalım. Rakip, rakip için soul point kanka, bizim için.
Aa, Fizre'yi boşa attım.
Benim şeyim var, benim şeyim var, benim koruyucum var, sıkıntı yok. Ha. Biraz kötü oldu. Varus taşıdı orayı, Varus taşıdı orayı, Varus.
Kötü mü oldu? Suki şu an parçalıyor.
Penta!
Çok güzel.